Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. 91. soru: Peygamber Efendimizin babası ne zaman vefat etti? Cevap: Peygamber Efendimiz daha doğmadan 2 ay önce ticaret yolculuğundan dönerken Medine'de vefat etti. Peygamber Efendimizin babası Abdullah henüz Efendimiz daha dünyaya gelmeden vefat etti. Yani babasız dünyaya gelmiş oldu Efendimiz. 92. soru: Peygamber Efendimizin annesi ne zaman vefat etti? Annesi. Cevap: Peygamber Efendimiz 6 yaşındayken Medine dönüşünde Ebva denilen yerde vefat etti. Yani 6 yaşındayken Peygamber Efendimiz hem anasız hem babasız kalmış oldu. 93. soru: Peygamber Efendimizin ilk evliliği kaç yaşında ve kimle gerçekleşmiştir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşındayken ilk hanımı Hazreti Hatice validemizdir. 94. soru: Hazreti Hatice validemiz kimdir? Yani onu tanıyalım. Hazreti Hatice validemiz kimdir? 4 şıkta tanıyacağız. 1. Peygamber Efendimizin ilk hanımıdır. 2. Peygamber Efendimiz'e ilk iman edendir. 3. Peygamber Efendimiz'e maddi manevi en büyük desteği verendir. 4. Peygamber Efendimizin çocuklarından İbrahim hariç diğer 6 çocuğun da annesidir Hazreti Hatice annemiz. 95. soruya geldik. Peygamber Efendimizin vefatından sonra Hulefai Raşidin olan 4 halife kimlerdir? Bu da yine 4 maddede. 1. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh 2 yıl. Şunu da söyleyeyim ben çocuklara. Erkek sahabe ismi geçince radıyallahu anh denir. Bayan hanım sahabe geçince Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe gibi geçince radıyallahu anha denilir. Bunu da sorularda soruyorum. 1. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh 2 sene halifelik yapmış. 2. Hazreti Ömer radıyallahu anh 10 yıl halifelik yapmış. 3. Hazreti Osman radıyallahu anh 12 yıl halifelik yapmış. 4. Hazreti Ali radıyallahu anh 5 yıl halifelik yapmış. 96. soruya geldik. İslam'ın şartları kaçtır? Bunlar kolay sorular. Bunları zaten çoğu kardeşlerimiz biliyor. İslam'ın şartları kaçtır? Cevap: İslam'ın şartları 5'tir. 1. Kelime-i şehadet getirmek. 2. Günde 5 vakit namaz kılmak. 3. Ramazan ayında oruç tutmak. 4. Şartlar uyuyorsa ömürde bir kere hac yapmak.
5. Zenginse, zenginlik ölçüsü tutuyorsa her sene zekat vermek. Hac ömürde bir kere farzdır. Zenginse, zenginliği devam ediyorsa her sene malının zekatını verecektir. 97. soru. Namazın farzları kaçtır? Cevap veriyorum. Namazın farzları 12'dir. Aynen bu şekilde diyeceksiniz. Hocam namazın farzları 12'dir. Hocam 6'sı dışındandır. Namaza girmeden, 6'sı içindendir hocam. Dışındakiler hocam 1. Hadesten taharet. Hadesten taharet ne demek? Abdestsiz olan kişinin abdest alması demek hocam. Cunup olan kişinin de gusletmesi demek. 2. Necasetten taharet. Ne demek necasetten taharet? Elbisende, bedeninde ve namaz kılacağın yerde namaza mani miktarda necasetin, pisliğin olmaması demek. 3. Setr avret. Setr avret, avret yerlerini kapatmak demek. Erkeklerin avret yeri kapatması zorunlu olan yer göbekle diz kapağı altıdır. Kadınların avret yeri el, yüz ve ayak hariç bütün bedenini namazda kapatması lazım. Dördüncüsü istikbali kıble. Namazda kıbleye yönelmek. Bir insan namazı kıblenin dışına yönelirse onun namazı olmaz. Namazda kıbleye yani Kabe'ye yönelerek namaz kılmak. Beşincisi vakit. Namazı vaktinde kılmak. Yani diyelim öğlene 2 dakika kalmış, sen öğleni kılabilir misin? Daha 2 dakika var. Kılama olmaz. Ya da ikindiye 5 dakika var, işim acele 5 olmaz. İlla namazı vaktinde kılmamız lazım. Altıncısı ise niyet. Yani neye niyet ediyorsun? Ne yapıyorsun? İşte Ya Rabbi niyet ettim öğlenin farzını kılmaya. Ya Rabbi niyet ettim işrak namazı kılmaya. Ya Rabbi niyet ettim teheccüd namazı kılmaya. Kıldığın namazın niyetini yapacaksın. İçindekilere geldik. İçindeki şartlar 6 tanedir. 1. İftitah tekbiri. Yani namaza başlarken Allahu Ekber demek. 2. Kıyam. Namazda ayakta durmak. Böyle duruyoruz ya, kadınlar böyle, erkekler ayakta duruyor ya, kıyam. Kıraat. Kur'an okumak. Namazda Kur'an okumak. Elham okuyoruz, Zamm-ı Sure okuyoruz. Üçüncüsü kıraatti. Dördüncüsü rükû, rüküye eğilmek. Beşincisi sücud, secdeye gitmek. Altıncısı kaide-i ahire, son oturuş demek. Son oturuş, ettehiyyatü salli barik Rabbena okuyoruz ya, son oturuşta namazın farzıdır. Geldik 98. soruya. Abdestin farzları kaçtır? Abdestin farzları kaçtır? Abdestin farzları 4'tür. 1. Yüzü yıkamak. 2. Elleri dirseklerle beraber yıkamak. 3. Başı mesetmek. 4. Ayakları topuklarla beraber yıkamak. Baş mesetmenin en az sınırı Hanefi mezhebinde 1/4'tür. Ama başın tamamını mesetmek, kaplama mes yapmak O hem farz yerine gelmiş olur hem de sünnet yerine gelmiş olur. 99. soruya geldik arkadaşlar. Guslün farzları kaçtır? Guslün farzları kaçtır? Guslün farzları 3'tür. 1. Mazmaza. Aynı çocuklardan böyle ders alıyorum. Mazmaza diyecekler. Mazmaza. Ne demek mazmaza? Hocam mazmaza ağza su vermektir. Bir kere su verdik mi hocam farz yerine gelir. İkinci ve üçüncü ağzımıza su verdik mi sünnet olur hocam. Bak ne güzel cevap. 2. İstinşak. Buruna su vermektir hocam. Buruna su vermektir. Bir kere burnumuza su verdik mi farz yerine gelir. İkinci ve üçüncü verişimizde sünnet de yerine gelir. Üçüncü şart cemi bedeni, bütün bedenimizi yıkamaktır hocam. Yani hocam iğne tepesi kadar kuru yer kalmaksızın bütün bedenimizi yıkamaktır. Guslün üç farzı budur. 100. soruya geldik arkadaşlar. Teyemmümün farzı kaçtır? Teyemmümün farzı kaçtır? 2'dir. İki darp bir niyet. İki darp bir niyet. Ne demek iki darp bir niyet? Niyet etmek. Birincisi bu. Ya Rabbi niyet ettim teyemmüm abdesti almaya. Tabi teyemmüm ne zaman alınır? Su olmadığı zaman. Dağda kaldın, su yok. Ya da efendim suyu kullanmaya gücün yok, yataktan kalkamıyorsun gibi. Ne yapacaksın? Teyemmüm abdesti alacaksın. Toprak ya da toprak cinsi, kiremit, tuğladan da olabilir. Nasıl alacaksın? Ya Rabbi niyet ettim teyemmüm abdesti almaya. Ellerini sıvayacaksın. Böyle sıvayacaksın. Toprağa ellerini iki kere vuracaksın. Çırpacaksın. Bir kere yüzünü meshedeceksin. Bir kere. Bir daha ellerini toprağa vuruyorsun. Çırpıyorsun. Sağ elini böyle meshediyorsun. Sonra sol elini meshediyorsun. Teyemmüm bu. Başa mes yok. Ayakları yıkamak, ayaklara mes yok. İki hareket. Yüz ve kolları meshettin mi toprakla teyemmüm farzları yerine gelmiş oldu. Bu teyemmümle namaz da kılabilirsiniz. Bu teyemmüm abdestiyle Kur'an-ı Kerim'de okuyabilirsiniz. 101. soru arkadaşlar. Orucun farzları kaçtır? Orucun farzları kaçtır? Orucun farzları 3'tür. Bir, niyet etmek. Öyle ya, yapacağın amele niyet edeceksin. Ne diye oruç tutuyorsun? Perhis için mi tutuyorsun? Allah'ın emrettiği Ramazan orucunu mu tutuyorsun? Ya da bir nafile oruç mu tutuyorsun? Buna niyet edeceksin. Bir, niyet etmek. İkincisi, orucun evvel ve ahir vaktini, ilk ve son vaktini bilmek. Yani imsak vaktinde başlıyor, akşam vaktinde de bitiyor. Bunu bilmek. Üçüncüsü ise yemek, içmek ve cinsi beraberlikten kaçınmak. Yani o süre içinde imsakla iftar arasında ne bir şey yiyeceksin, ne bir şey içeceksin, ne de eşler bir beraberlikte bulunacak. 102. soruya geldik. Haccın farzları kaçtır? Haccın farzları kaçtır?
Üçtür. 1. İhrama girerken niyet etmek. Hac neyle oluyor? Erkekler için söylüyorum. İki tane havludan ihram üzerlerine giyiniyorlar ya, onu giyerken hac için niyet etmek bir bu. İkincisi, Arafat denen bir dağ var ve bir bölge var. Arefe günü, yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önce biz Arefe olarak yaşadığımız, Arefe olarak bulunduğumuz o gün, onlar o Arefe günü Arafat bölgesinde öğlenle akşam arası orada bir miktar, bir zaman dilimi, bir saat, 1,5 saat, yarım saat kadar o bölgede beklemeleri lazım. Orada dua etmeleri lazım. Bu da haccın ikinci farzıdır. Üçüncü farz ise vakfeden sonra ziyaret tavafı yapmak. Ziyaret tavafı, yani Kabe'nin etrafında 7 kere döneceksin. Bu niyetle, ziyaret tavafı niyetiyle döneceksin. Haccın farzları da yerine gelmiş oluyor. 103. soruya geldik. Namaz kimlere farzdır? Namaz Müslüman olacak, ergenlik çağına gelmiş olacak, kız erkek, bir de akıllı olacak. Yani aklı olmayana farz değil, aklı olan kişilere namaz farz oluyor. 104. soruya geldik. Namazın önem ve faziletinden bazılarını sayar mısınız? Çok güzel bir soruya geldik. Hocam namazın, hani soru şu, namazın önem ve faziletlerinden, önemi nedir? Fazileti, faydaları nedir? Birkaç madde sayar mısınız? Sayıyoruz şimdi. 1. 104. soru. Müslüman olmanın alametidir namaz. Çünkü kafirler namaz kılmaz. Müslümanlar kılar. 2. Cemaatle kılınmasıyla Müslümanlar arasında birlik ve beraberliği tesis eder. Her gün 5 vakit namazda, camide, cumada, bayramda omuz omuza namaz kılınıyor. Dostlar, arkadaşlar, komşular birbirini görüyor, sarılıyor, hal hatır soruyor. Ne oluyor? Birlik ve beraberlik kuvvetlenmiş oluyor. 3. 5 vakit namaz kişinin günahlarına kefaret olur. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi var. Sizin birinizin evinin önünden nehir geçse, bir kişi de ona 5 kere girip yıkansa onda kirden bir iz kalır mı diyor. Kalmaz sahabe-i kiram dediğinde 5 vakit namaz odur. Yani namaz insanı kirlerini temizleyen bir ibadettir. 4. Kulun Rabbine en yakın olduğu an olduğundan huzur verir, mutluluk verir. Çok güzel bir madde. Yani 24 saat içerisinde kul Allah'a en yakın olduğu hangi andır? Namaz anıdır. Namazda hangi andır? Secde anıdır. Dolayısıyla Allah'a yakın olunduğu için o kişinin kalbine Allah huzur verir, mutluluk verir. Beşincisi ise hakkıyla kılınan namaz insanı Allahu Teala'nın razı olmadığı bütün kötülüklerden ve hoş olmayan, çirkin olan şeylerden korur. Yani namazda nasıl bir hikmet var? Namazı hakkıyla kılan bir kişi kötülüklerden korunuyor. Yani bir nevi namaz kalkan oluyor. Yani bir kötülük karşına çıktığı zaman sanki o engel oluyor. Namazın bir de böyle koruma özelliği var. 105. soru, son soruya geldik.
Ef'al-i mükellefin ne demektir? Yani mükellef insanların yaptıkları işler demek. Mükellef insanların yaptıkları işler. Nedir bunlar? Mükellef insan. Şimdi biz hepimiz mükellef miyiz? Mükellefiz. Peki bizim yaptığımız işler neler oluyor? Farz, vacip, sünnet, müstehap, helal, mübah, haram, sahih, fasıt, batıl gibi kısımlara ayrılır. Ef'al-i mükellefin, mükellef olan kişinin amelleri anlamına geliyor. Allahu Teala çocuklar zihninizi açık eylesin. Güzel ezberleyin bunları inşallah. Güzel ezberleyin ve bu ezberlediklerimizi de hayatımıza inşallah tatbik edelim. Bakın namazın faziletlerini duyduk. 5 vakit namazı da hakkıyla kılmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.